2.74 versiyonda performans yönetimi parametrelerine görev sorumluluk minimum değerlendirme puanı, görev sorumluluk maksimum değerlendirme puanı seçenekleri eklendi. Performans döneminizde değerlendirme puan aralığınızı parametreler bölümünde belirleyebilirsiniz. Belirleme işlemi sonrasında portal üzerinden yapılan değerlendirmelerinizin kriter aralığında kalması sağlanır. Kriterler dışında bir puanlama verildiğinde sistem sizi uyarır. Aralık içerisinde bir puan vermeden formunuz kaydedilmez.